Teyzemin evlatları, Galatasaray'ımızın Liverpool'la izdivacı öncesi kına gecesini yapmak için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. O zaman hep beraber. Kınayı getir anne, kınayı getir anne. Oğlum senin burada ağlaman lazım lan. Numaradan ağla, bu bir adettir, ağla. Parmağın batır anne, parmağın batır anne. Vay vay vay. Ulan boşuna dememişler kız vermek can vermeye benzer diye. Çok duygusalım şu anda ya. Besle büyüt yıllarca. Gelsin elin oğlu alsın götürsün, böyle bir şey var mı ya? Ne yaptınız? Düğün hazırlıklarımız tamam mı? Her şeyi ayarladınız mı? He? Ne demek hazır değil la? Mahcup mu olacağız oğlum? Akşam düğün var la. Damat tarafına mahcup mu edeceksiniz bizi ya? Oğlum en azından kız tarafı olarak bir yatak odasını falan bizim almamız lazımdı ya. Sen ne yaptın canım? Senin çeyizin falan hazır mı? Lan kodumun tinercisi, ne saçmalıyorsun sen sabahtan beri? He? Yavşak, sıçarım bak ağzına ha. Hiç boşuna ümitlenme oğlum. Ben bugün yenilsem de, fark yesem de senin yaşadığın rezilliği hiçbir zaman yaşamam ben. Anladın mı? O rezillik bir tek sana mahsustur. Yıllardır kimse daha kıramadı o rekoru. Sekiz taş ne olacak? Lan! Sekiz taş deme bak varıyor. Ölümün çizdi. Sen de inşallah bu akşam dokuz saray olursun. On saray olursun. On bir saray. Ben sana beş sokmuştum. Beş saray. Bok saraya bak sen ya. Biz onun için burada toplanmışız. Kına gecesi yapıyoruz. Bohçasını hazırlıyoruz. El aleme rezil olmaması için. Baba evinden güzel göndermeye çalışıyoruz. Ettiği lafları görüyor musun? Ya? Ettiği laf. Yarın öbür gün pişman olursun. Baba evine tekrardan dönmeye çalışırsın yarın öbür gün. Şişt, bana bak la, biz bu Liverpool'dan başlık parası istedik mi? Vallahi dokuz gol diye anlaşmıştık en son. Bir de bu bir tane Trabzonspor burması istemişti. E, ya dokuz gol atsınlar da burmayı boş ver oğlum ya, önemli. Şişt, bana bak la, sakın yüzümüzü kara çıkarma ha. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Sana taktik veriyorum. Güzel güzel kıyafetlerini giyin. Hmm, böyle dekolteli mekolteli, tamam mı? Güzel kokular sürün. Biraz işveli cilveli ol. Bak adamlar en son Crystal Palace'a yenilmişler ya. Adamların morali bozuk. Adamları kendine getir biraz ya. Vay amına kodumun adamlarına bak hele la. Yememişler, içmemişler, bugünü beklemişler. Benden daha çok düşünüyorlar Liverpool maçını. Siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan siz? He? Ulan sen en son Şampiyonlar Ligi'ne katıldın da Lidyalılar daha parayı bulmamıştı lan. Hele sen, hele sen Konferans Ligi'ne bile gidemiyorsun lan. Avrupa'ya bile katılamıyorsun. O kadar küçüksün ki mikroskopla bakıyorlar sana ya. Adama bak, bana diyor ki işve yap diyor, cilve yap diyor. Çok güzel biliyorsun bu cilve olaylarını. Tabii canım, Kadıköy'de sürekli cilve yapıyor bana. Bence beklenildiği gibi olmayacak ya. Hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Çünkü herkes çok fazla yüklendi. Çok fazla sinerji oluşturdu herkes. Yok Liverpool şov yapacak, tarihi fark yapacak falan diye. Genelde böyle şeyler hep ters tepiyor. Yani bence en fazla beş atarlar. beş mi? beş ne lan? beş ne oğlum? beşi ben de atıyorum buna amına koyayım. beş ne lan? beşi Frankfurt da atıyor buna ya. beş ne oğlum ya? beşi kabul etmiyorum ben ya. Ulan Liverpool bu sene dört yüz elli milyon euro transfer yapmış ya hücum bölgesine ya. Sokayım onu Liverpool'una beş atıyor sen. Ne beş ya, beşi kabul etmiyor. Zaten bu akşam Şampiyonlar Ligi'nde çok özel bir gece. Biliyor musunuz? Tabii Şampiyonlar Ligi'nin en minik takımları en dev takımlarına karşı oynayacak bu gece. Yani bu gece fark yememe yarışı olacak. Bak söyleyeyim sana. Mesela neydi onun adı? Almaty Real Madrid'e karşı oynayacak. Pafos Bayern Münih'e karşı oynayacak. Galatasaray da Liverpool'a karşı oynayacak. Bakalım bu üç minnaktan hangisi daha çok gol yiyecek? Kesinlikle bu yer. Kesinlikle bak, kesinlikle bu yiyecek ya. Oğlum Alanyaspor maçını izlemediniz mi la? Alanya bunun içinden geçti resmen ya. Adamlar hallaç pamuğuna çevirdiler Galatasaray'ı. Bak yirmi iki tane şut attılar. yirmi iki tane. Tek kale oynadılar. Normalde maçın beş bir altı bir bitmesi lazımdı da. İşte Galatasaray balı artık kontrolden çıktığı için gene gitti bu iğrenç oyunuyla bir sıfır kazandı geldi. Ulan Alanyaspor bana iki tane şut attı. İkisi de girdi. Adama yirmi iki tane şut attılar. Bir tane bile girmedi. Böyle bir şey var mı ya? Ama sen hiç merak etme oğlum. Hiç merak etme. Liverpool o kadar beceriksiz olmayacak. Tabi yarısını atsalar zaten on bir gol yapıyor. Hakikaten la Alanyaspor maçında ne kadar kötü oynadık la öyle. Acaba şey diyorum, Okan Hoca taktik mi yaptı bilerek? Hani Liverpool bizim taktiğimizi çözmesin diye mi bok gibi oynattı Alanyaspor maçını? He? Uğurcan olmasa fark yemiştik la. Sana bir şey diyeyim mi? Resmen bedavaya almışım. Vallahi dolandırmışım adama, az vermişim kesinlikle. Uğurcan olmasa bitmiştik la. Singo'nun asistine ne diyor? He? Singo'nun asisti. Adam helikopterden helikoptere atlarken şarjör değiştirdi ya la. Ben hayatımda böyle bir asist görmedim. Resmen sağ bekin de Osimhen'ini bulduk çok şükür. İnsan hayvanı lan bu Singo. Singo mu insan hayvanı? Oğlum asıl insan hayvanı Onuachu'dur lan, onuachu. Onuachu'dur. Onuachu'nun attığı golü görmediniz mi lan? Adam boş zamanlarında hobi olarak sezonun golünü atıyor lan. Ben böyle bir adam görmedim ya. iki metrelik dev öyle bir rovaşataya kalkıyor, öyle enteresan şeyler yapıyor ki. Bundan sonra Onuachu'ya Sokaçu demenizi rica edeceğim. Çünkü çok güzel sokuyor. Onuachu'nun adı artık Sokaçu'dur. Yalnız maçın sonları neydi öyle la? Dakika doksan, dört bir öndeyim. doksan artı bir dört iki, doksan artı iki dört üç. Sokaçu oyundan çıktı. Kulübeye varana kadar iki tane gol yedik la. Böyle bir şey var mı la? Biz ne zaman rahat maç izleyeceğiz la? Rahat maç izliyorsan Beşiktaşlı olacaksın oğlum. Bak Kocaeli Spor'da üç bir yendik ya. Silva Brothers'lar nasıl da fuhuş yapıyor. He? Önceden bir tane Silva vardı, artık iki tane Silva. Bir Rafa Silva sokuyor, bir Jota Silva sokuyor. Bir Rafa Silva sokuyor, bir Jota Silva sokuyor. Bir tane de Kel Silva var, Cerny. O da sokuyor. Çok güzel sokuyor. Efsane bir takım olduk gerçekten de ya. Tayfur'a ne demeli? Tayfur. Canın sağ olsun Tayfur. He? Hem adam bana bir tane gol attı. on tane de no look pas verdi lan. No look pas. No look pası biliyor musun? He? Hani bu tarafa bakıyorum, bu tarafa pas veriyorum ya. Ronaldinho yapıyordu ya lan no look pas. Ulan Tayfur bir ara o kadar çok abarttı ki boynu felç geçirecek sandım amına koyayım. Neyse gencolar, size doyum olmaz. Bana müsaade. Gece Liverpool maçım var.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız. İnşallah bir sonraki buluşmamıza buraya mutlu bir şekilde gelirim. Tarih yazmış bir şekilde gelirim. Hadi bakalım dua edin bana lan. Dualarımız seninle akrabam. Allah utandırsın. Yediğin gol attığın offside olsun. Gerçi atamayacak da neyse boş ver. Şşt, bana bak la. Sakın altıncı yedinci golü yedikten sonra taraftar sahaya girmesin ha. Şşt, çakala bak. Hükmene bağlayacak maçı. Ben bunu bilmez miyim? Öyle bir şey yok. Sakın kesinlikle. He, e, ben de perşembe akşamı Nice'le oynayacağım. Gene Galatasaray'ın batırdığı ülke puanını gene kurtarmaya çalışacağım ya. Alo, Liverpool'la mı görüşüyorum? Beni hatırladın mı? Çıkaramadın. Doğru, çıkarmamıştın. sekiz desem? Ya Beşiktaş, amına koydum Beşiktaş ya. Şşt bana bak. Bu gece senin Galatasaray'la maçın varmış. Ne yapacağım bu maçı? Kazanacaksın mı? Yarrağım biliyoruz kazanacağını. Kazanacağım ne lan? Kazanacağını biliyoruz zaten. Kaç tane atacaksın? Önemli olan o. Kaç tane atacaksın? Onu söyle bana. He? Bulduğumu atacağım mı? Bulmadığını da atacaksın. Anladın mı? Bana bulmadığını da atmıştın piç. Bulmadığını da atacaksın. Bana bak arkadaş. Yıllardır omuzlarımda bu yük. Bu sekiz yükü yıllardır omuzlarımda. Ya sen bu akşam buna dokuz on tane gol atarsın ya da ben senin ağzının orta yerine sıçarım arkadaş. Tamam mı? Eğer sen... Alo. Alo. Kapattı.